Merhabalar değerli öğrencilerim. Artık beni tanıyorsunuz. Okulumuzun felsefe öğretmeni Fırat Hoşaf. Değerli öğrencilerim, pandemi döneminden kaynaklı geçen e, videomuzda pandemi döneminden verim almakta bahsetmiştik ya. Bu sefer de az kaldı, sınavlarımız başlayacak. Sınavlarımızın okulda <clears throat> sağlık koşullarına da uygun olarak yapılacağını bilmenizi isterim. Peki sınavlarımıza az kalmışken size kısa, çok yormayacak şekilde sınavlara hazırlanma yöntemlerinden pratik noktalarla bahsetmek istiyorum değerli öğrencilerim. <clears throat> Dört madde. Çok büyük bir sihirli değnek değil. Sihirli değnek sizin elinizde, sizin alın teriniz ve emeğiniz. Çok kısa yöntemler. Aralıklı. Değerli gençler, ben de öğrenciydim. Sınav yarın sabahsa oturup sabaha kadar ders çalıştığımı hatırlıyorum. Evet, girdiğim sınavlarda bazen başarılı bazen başarısız oluyordum ama kalıcı öğrenmeler gerçekleşmiyordu. O yüzden sınavlara az bir zaman kala aralıklı çalışma yapmanızı, bu yazılı ve bundan sonraki sınavlarınızda günübirlik o konuları bugün, yarın, ertesi gün bakarak sadece sınav gecesi çalışmamanız, günübirlik değil farklı zamanlarda çalışmanız büyük bir verim getirecektir. Aralıklı çalışma ile bilgilerin kalıcılığını arttırır. Siz de bunu göreceksiniz. Tekrarın önemini söylemeye gerek yok. Değerli gençler, her dersten sonra bugün bana ne anlatıldığını şöyle bir sayfa çevirerek, böyle birkaç kelimenin altını çizerek yapacağınız bu tekrarlar sınavlarda inanın çok daha yüksek notlar almanızı sağlayacaktır. Soru çözme. Gerekli çalışmayı, konu anlatımını, tekrarı yaptık. Ancak biliyorsunuz ki soru çözmeden neyi nasıl öğrendiğimizi bilemeyiz. Lütfen kitapta ünite sonlarında yer alan, biz öğretmenlerin E B A üzerinden, çeşitli platformlardan gönderdiğimiz sorularımızı çözünüz. Özellikle E B A bunun için çok güzel bir kaynak. Onlara bakmanızı, bol sorular çözmenizi ve son olarak değerli öğrencilerim, eksik tespiti. Soruları çözdünüz. Örneğin felsefe dersinde, matematik dersinde, edebiyat dersinde sorularda yanlışlarınız varsa çözdüğünüz sorularda bunları tespit edip gidermezsek sınavda, gerçek sınavda yine aynı yanlışları yapacağız. Baktık ki örneğin matematikteki bir konuyu yanlış çözüyoruz. Hemen dönüp o konuyu şöyle bir ön hatlarıyla tekrar eder. Birkaç soru çözer. Öğretmenlerimizden, bizlerden destek ister. Elimizden geldiğince size yardımcı olur. Bir de bunu hallederseniz o zaman gireceğiniz sınavlarda eksiklerinizi önceden görmüş, önceden tedbir almış ve başarılı olmuş olursunuz. Bu yüzden bir kez daha söylüyorum. Eğitimin temel unsuru olan siz sevgili gençlerin, biz öğretmenler, okul idaremiz ve Milli Eğitim her zaman yanınızdayız. Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz. Maske, mesafe, temizlik kurallarına her zaman riayet edelim değerli gençler.